Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français. Fransızcada en sık kullanılan yüz fiilin çekimlerini çalışmaya devam ediyoruz. Serimizin seksen sekizinci videosundayız. Marcher fiilini çalışıyoruz, yani yürümek. Fiili présent, passé composé, imparfait, plus que parfait, futur simple, impératif présent, subjonctif présent ve conditionnel présent da çekiyoruz. Buradaki zamanların ve kiplerin Türkçe karşılıklarını size hemen göstereceğim. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes, fiillerin çekimleri ve telaffuzları. Conjugaison fiil çekimi, prononciation telaffuz, söyleyiş demek. seksen sekizinci videodayız diye söylemiştim. Marcher, yürümek demek. Fiilimizi önce présent'da çekiyoruz. Présent, présent de l'indicatif diye karşınıza çıkar. Hemen küçük bir ekleme yapalım. Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veren zaman. Passé composé, dili geçmiş zaman. Imparfait, geçmişte süren zaman ya da şimdiki zamanın hikayesi diye geçiyor. Şimdiki zamanın hikayesi diye yazalım şöyle. Sonra plus que parfait, mişli geçmiş zaman. Futur simple, gelecek zaman, basit düz gelecek zaman. Impératif présent, emir kipi, subjonctif présent, dilek istek kipi ve conditionnel présent, koşul şart kipi. Kiplerin video serisinde ben présent çekimlerine yer verdim. Zira karşınıza en çok présent çekimleri çıkacak. Kipler zaman değildir. Ama şimdiki zaman, geçmiş zaman çekimleri vardır ayrıca. Buradaki zamanları ve kipleri farklı videolarda detaylı bir şekilde anlattım. Bol bol örnek cümleler ve cümle tercümeleriyle pekiştirdim. İsteyenler o videoları izleyerek çalışabilirler. Şimdi devam edelim. Fiilimizin yani marcher fiilinin önce présent çekimine bakalım. Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem geniş zamanı veriyor. Je marche, tu marches, il marche, elle marche, nous marchons, vous marchez, il marche, elle marche diye okuyoruz. Bakın okurken ses nerede bitiyor ona bakalım. Je marche, tu marches, il marche, elle marche, nous marchons, vous marchez, il marche, elle marche. Böyle düşünün. Türkçe'ye hangi karşılığı verir? Je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je marche. Ben yürüyorum. Şimdiki zaman gibi düşünelim. Ya da geniş zaman gibi düşünürsek yürürüm.
Karşılıklarını verir Türkçe'ye. Hemen yanında passé composé var, yani diili geçmiş zaman. J'ai marché, tu as marché, il a marché, elle a marché. Nous avons marché, vous avez marché. Ils ont marché, elles ont marché. Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont derken burada liaison var. Bunu bir yazalım. Liaison ulama demek, okurken iki sesin birleştirilmesi. Başka ne eklememiz lazım? Passé composé'de fiilleri çekerken être ya da avoir'dan yardım alıyoruz. Marcher fiilini oluştururken avoir'dan yardım aldık. Şöyle yazalım. Avoir. Au présent diye, yani avoir'ın présent çekiminden yardım aldık. Hemen yanına fiilin participe passé'sini getirip yazdık. Le participe passé, yani fiilin geçmiş zaman hali. Türkçe'ye hangi karşılığı verir? J'ai marché, ben yürüdüm olur. Diğer şahıs zamirlerinin verdiği karşılıkları buradan hareketle bulabiliriz pek tabii. Hemen yanında imparfait var. Yani geçmişte süren zaman. Je marchais, tu marchais, il marchait, elle marchait, nous marchions, vous marchiez, ils marchaient, elles marchaient. Türkçe'ye hangi karşılığı verir? Je marchais, ben yürüyordum olur. Geçmişte tekrarı vermek için de kullanılır imparfait. O zaman da ben yürürdüm karşılığını verir. Şimdi imparfait geçmişte bir yerde başlayan, devam eden ve biten olayları anlatıyor. Şuraya Türkçe bir cümle yazayım. Anlaması kolay olsun. Mesela ben parkta yürüyordum. Devam eden bir olay. Genellikle imparfait ile anlattığımız olayları passé composé diili geçmiş zaman keser. Ben parkta yürüyordum. Rıdvan'ı gördüm. Şimdi şöyle düşünün. Benim parkta yürümem devam eden bir olay. Rıdvan'ı görmem anlık bir olay. Yani anlık olay passé composé imparfait'i keser. Peki bu tamam da geçmişteki tekrarı nasıl verir? Şöyle düşünün. Geçmişte devam eden bir durum var, bir süreç var ve o süreçte tekrar eden olay var. Misal, bu süreç benim üniversite yıllarımı anlatıyor ve ben diyorum ki her hafta sonu parkta yürürdüm. Bu hafta sonu parkta yürüdüm. Bir sonraki, bir sonraki, sonraki ay, bir sonraki ay, bir sonraki hafta sonu tekrar eden bir olayı düşünün.
Ve bunların toplamının bir süreci oluşturduğunu ve dolayısıyla imparfait gerektirdiğini düşünün. Aslına bakarsanız çok kolay. Zaten daha önce söylediğim gibi bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım ve pek çok örnek cümleyle konuyu iyice pekiştirdik. Onun yanında plus que parfait var. Yani mişli geçmiş zaman. J'avais marché, tu avais marché, il avait marché, elle avait marché, nous avions marché, vous aviez marché, ils avaient marché, elles avaient marché diye okuyoruz. Bakın nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient derken yine liaison var. Tekrar yazmayalım da şuraya bir ok çıkartalım. J'avais marché dediğimiz zaman Türkçe'ye ben yürümüştüm karşılığını verir. Zaten çok kolay. Mişli geçmiş zaman. Oluştururken yine avoir'dan yardım alıyoruz ama bu sefer avoir fiilinin imparfait çekiminden. Şuraya yazalım. A. L'imparfait diye avoir fiili ve yanına yine getirip fiilin participe passé'sini ekliyoruz. Onu da yazalım. Le participe passé diye. Şimdi devam edelim. Şimdi geldik fiilimizin marcher, yürümek karşılığını veren fiilimizin futur simple çekimine. Basit, düz, gelecek zaman. Je marcherai, tu marcheras, il marchera, elle marchera, nous marcherons, vous marcherez, ils marcheront, elles marcheront diye okuyabiliriz. Je marcherai dediğimiz zaman Türkçe'ye ben yürüyeceğim karşılığını verir. Yürüyeceğim. Hemen yanında impératif présent var. Yani emir kipinin présent çekimi. Şimdi askerlik yapanlar aa ben bunu biliyordum diyecek. Zira bakın marche Türkçe'de, Türkiye'de askerlik yaparken söylenir. Marche yürü demek. Yani sen şahıs zamirine göre marcher fiilinin emir kipi çekimi. Marchons dersek yürüyelim olur. Marche dersek yürüyün olur. Askerde şöyle kullanılıyordu. Marche deyince yürü. İki kere söylenirse marş marş diye koşun anlamına geliyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Zaten askeriyeden takipçiler de vardır. Yani asker olan, subay olan takipçiler, onlar daha iyi bilirler. Ama gördüğünüz gibi fiilin, yürümek fiilinin emir kipi çekimini biz Türkçe'de kullanıyoruz. Şimdi onun yanında subjonctif présent var. Yani istek dilek kipinin présent çekimi. Que je marche, que tu marches, qu'il marche, qu'elle marche, que nous marchions, que vous marchiez, qu'il marche, qu'elle marche diye okuyoruz. Que je marche, ben Yürüyeyim olur. Ben yürüyeyim. Öyle düşünün. Onun yanında conditionnel présent var. Koşul şart kipinin présent çekimi. Je marcherai, tu marcherais, il marcherait, elle marcherait, nous marcherions, vous marcheriez, il marcherait, elle marcherait diye okuyoruz. Türkçe'ye hangi karşılığı verir? Ben yürürüm karşılığını verir. Pek tabi bunu geniş zamandaki çekimi gibi düşünmeyin. Mesela ben yürüyorum ya da ben yürürüm gibi değil bu. Şöyle şöyle olursa ben yürürüm gibi düşünün. Mesela parka gidip dolaşmak isterseniz ben sizinle yürürüm gibi düşünün. Ve geldik videomuzun sonuna. La fin de la vidéo. Marcher, yürümek fiilinin çekimlerini, bu çekimlerin telaffuzlarını, Türkçe'ye verdiği karşılıkları incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français. Fransızca'da en sık kullanılan yüz fiilin çekimlerini çalışıyoruz. Fiil çekimi, Fransızca'da en çok kullanılan yüz fiil, sonra fiillerin çekim mantığı, zamanların ve kiplerin oluşturulması mantığı konusunda size temel olacak, rehber olacak bir seri bu. Aklıma gelmişken şuraya ekleyeyim. Daha önce Fransızca'da en çok kullanılan yüz fiilin listesini yapmıştık. O fiillerin aldıkları prepozisyonlara, edatlara bakmıştık. Fiillerin çalışma mantığına bakmıştık. Bu seride o videodaki yüz fiilin tek tek en çok kullandığımız zamanlar ve kiplerde çekimlerini yapıyoruz. Videonun kartına ekliyorum. İzlemeyen varsa o videoyu izlerse çok faydasını görecektir. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verirseniz sevinirim. Bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.